Kulluk bilinci nasıl idrak edilebilir? Kul olduğumuzu nasıl anlayabiliriz? Kainata bakan, kendisine bakan insan kul olduğunu görecektir. Koca kainatı gördüğünde, kendisinin içinde denizde bir tane kum tanesi bile olmadığını gördüğünde, bu kainatın sahibinin kulluğa, ibadete layık olduğunu anladığında, kendisinin bir hiç olduğunu anladığında, o zaman kul olması gerektiğini de anlayacak, bu alnını secdeye koyması gerektiğini de anlayacaktır. Kulun kulluğunu unutmasının sebebi Allah'ı unutmasıdır. Allah'ı unuttu mu kendini de unutur. Allah'ı unutan kendini unutur. Kendini unuttuğu zaman da firavunlaşır. Yahut da firavunlara kulluk yapar. Kul olduğunu hatırlaması için evvela Allah'ı hatırlaması lazım. Allah'ı hatırlaması için de kainatı okuması lazım. Kainat kitabını okuduğu zaman Allah'ı hatırlar, Allah'ı hatırlayan kendisinde kul olduğunu hatırlar. İnsanlar bakmıyorlar. Bakmıyorlar ki görsünler. Görmek için bakmıyorlar. Devamlı koşturmacayla geçiyor hayat. Dolmuştan in, dolmuşa bin, şunu getir, bunu götür, çek geldi, senet gitti. Hep bununla ömür geçince oturup şöyle bir bakan yok yani kainata. Gök her taraftan görülebiliyor ama göğe bakan yok. Allah'ın birçok ayetleri önümüzde, çiçeklerinden tut böceklerine, gecesinden tut gündüzüne, güneşine, ayına, yıldızına hepsi önümüzde. Bakan yok ama. Buna bakmayan kul olduğunu hatırlayamaz. Bu büyük kainatı görecek ki kendisinin küçüklüğünü anlayacak ve bu kainatta ben bunun için yaratıldım, kul olmak için yaratıldım diyecek ve hayatını öyle şekillendirecek. Kainata bakan kul olduğunu hatırlar.